Ümmetin fesada uğradığı zamanda sünnet-i seniyyeyi, nebeviyeyi ihya edene 100 şehit sevabı var. Onun peşindeyiz. Kim Peygamber Efendimizin sünnetini ihya ederse efendim ona 100 tane şehit sevabı verecek. Bir tane şehit sevabını alsak yeter. Hesapsız cennete gireceğiz. Şehitlerin defteri açılmayacak, hesabı görülmeyecek. Sen falanca gün şu kusuru işlemişsin, bu kabahati yapmışsın denmeyecek onlara. Onlar o şehitlik şeyleriyle, halleriyle kanları üzerinde kalkacaklar. Onlara sorgu sual yok. Onları Allahu Teala Hazretleri en üstün insanlar olarak cennete sokacak. Bir şehitlik makamını aldım öyle olacak. 100 şehitlik makamı ne demek? Şehitlerden de önde gidecek demek. Öyle anlaşılıyor ki bu işte bazı zorluklar da olacak demek. Biraz da zorluk olacak, kolay değil. Tatlı dille, güleç yüzle anlatırsın. Kardeşim bu bidat değil, senin sözün yanlış. Böyle şeye bidat demezler. İşte yanlış bir iş yapılırsa bidat olur. Bunlara sünnet derler. Bunları yapalım filan diye yavaş yavaş öğreteceğiz.